Bazı yaptığımız yanlış işleri görmek lazım. Üzümün üzüme baka baka kararmaması lazım. Bugün yaptığımız yanlış iş nedir? Bir otizm sempozyumu yapıyoruz. Sempozyumda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin liderinin bir yandan Cumhurbaşkanı, bir yandan parti başkanı olması ve kamusal alanlara çok fazla siyaset karıştırmasının bir kötü örneğini bugün bu salona biz taşıdık. Ne yaptık? Böylesi bilimsel ve sonuç odaklı olması gereken bir sempozyumda ilçe başkanı konuşturduk, il başkanı konuşturduk. Onlara hiçbir suçu yok. Onlara konuşma verirseniz onlar da çıkar burada siyasi konuşmalar yaparlar. Hiç yeri yokken. Oysa şunu bilmeliyiz ki bu salondaki otizmli bir çocuğun babası ya da annesi Cumhuriyet Halk Partili olmak zorunda değildir. Ya da siz bugün yaptığınız faaliyeti Cumhuriyet Halk Partisi'ni sığ gündelik siyasetini bu salona dayatmaya kalkarsanız, ülkenin genel siyasetindeki tartışmaları bu salona dayatırsanız, bu salondan sizin gibi düşünmeyenleri kaybetmeye ve burada yaptığınız, yaratmaya çalıştığınız toplumsal faydadan onları mahrum etmeye başlarsınız. Burası particilik, partizanlık yapılacak yer değil. Burası hangi siyasi görüşten olursa olsun otizmli bireylerin hayatını kolaylaştırmak için sizin kamusal katkı koyacağınız bir alan. Burada ilçe başkanının, il başkanının bir suçu yok. Merkezi bir organizasyonda onlara kürsü verip onları siyasi konuşmaya itmek doğru değil. Onlar öğleden sonra ilçe binasının açılışında istedikleri gibi konuşacaklar zaten. O yüzden biz biz olalım. AK Parti bu işi böyle yapıyor diye, bu salonun hepsini AK Partili kabul ediyor diye, CHP'li birisinin gözünün içine baka baka katı gündelik siyaseti elde ettiği kamusal gücü kullanarak yapıyor diye bu işlere biz kalkışmayalım. Çünkü biz bu ülkeyi ilk seçimden sonra AK Parti gibi değil, Gazi Mustafa Kemal Atatürk gibi yöneteceğiz.